Hepinize merhaba, ben Berker. Bu videomuzda Xiaomi'nin şarjlı dikey süpürgesi Mi Handheld Vacuum Cleaner bir C modelinin kutu açılışını ve incelemesini yapacağız. Gördüğünüz gibi ürünümüzün kutusu bu şekilde. Ben bu ürünü Hepsiburada üzerinden Xiaomi yetkili satıcısı Evofone'dan aldım. Burada bir adet Türkçe kullanma kitapçığı göndermişler. Bu kitapçığın içinde de garanti belgesi kaşeli olarak yer almakta. Bu ürün iki yıl Xiaomi Türkiye garantili. Şimdi kutumuzu açalım. Evet, gördüğünüz gibi kutu içeriğimiz bu şekilde. Her şey güzelce paketlenmiş. Burada bir adet kullanma kitapçığı mevcut. İngilizce ve diğer dilleri içeriyor. Burada süpürgemizin şarj standı mevcut. Bu şekilde. Burada şarj adaptörümüz. Burada şarj standını duvara monte etmek için gerekli dubel ve vidalar mevcut. Bu bölümde garanti kitapçığımız mevcut. Ve altında da ana gövdemiz, motorumuz mevcut. Bu şekilde. Bu bölümde süpürge başlığımız bulunuyor. Ana başlığımız, sert zemin fırçası. Burada da yatak ve koltuklar için kullanabileceğimiz küçük başlık, mite başlığı olarak da geçiyor. Burada süpürgemizin borusu mevcut. Burada küçük bir başlık mevcut. Burada da yine küçük dar alan başlığımız mevcut. Bunun dışında kutuda başka herhangi bir şey bulunmuyor. Şimdi gelin bu parçalara daha yakından bakalım ve incelemesini yapalım. Evet, gördüğünüz gibi kutu içerisindeki bütün parçaları tek tek açtım. Tekrar üzerinden geçelim. Burada uzatma borumuz, şarj adaptörümüz, sert zemin başlığımız, koltuk ve yatak başlığımız. Burada iki adet dar alan ve küçük alan başlığımız, ana gövdemiz ve şarj standımız mevcut. Burada şarj standından başlayalım öncelikle. Burada görmüş olduğunuz gibi iki adet temas noktası var. Bunu duvara monte ettiğiniz zaman Makineyi şu şekilde buraya takıyorsunuz ve buradaki manyetik kontaklar sayesinde şarj oluyor standında. Buradaki şarj girişine de adaptörümüzü takıyoruz. Aynı şekilde standa takmadan da buradaki bölümden makinemizi yine şarj edebiliriz. Şimdi öncelikle bu makinenin üzerindeki bölümlere bakalım. Burada gördüğünüz gibi üç adet güç ayarı mevcut. En düşük ayar Eco modu, orta ayar standart mod ve en üstteki ayarda turbo moduna sahip. Bu seçenekleri seçerek buradaki tetiğe basarak makineyi çalıştırıyorsunuz. Eco modda sesi bu şekilde. Standart modda biraz daha güçlü ve turbo modunda bu şekilde. Tabii ki en yüksek ses çıkardığı turbo modu ama çok fazla rahatsız etmiyor. Şöyle devamına bakalım. Pillerimiz bu bölümde yer almakta. Motor da bu bölümde yer almakta. Bu altındaki kontaklar şarj standında şarj olmasını sağlamakta. Burada görmüş olduğunuz max yazısı toplamda bu kadar toz toplamakta. Buraya kadar dolduktan sonra boşaltmanız gerekiyor. Boşaltmayı da buradaki tuşa basarak yapıyorsunuz. Şu şekilde kapak açılıyor ve tozlar dökülüyor. Aynı şekilde kapatıyorsunuz. Üst bölümünde de HEPA filtresi yer alıyor. Buradan çevirerek bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Buradaki siklon bölümünü de yine çevirerek bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bu hazne çıkmıyor. Siz bu hazneyi hafif nemli bir bezle ya da kuru bir bezle temizleyebilirsiniz. Bu HEPA filtresini de şu içindeki süngerle birlikte yıkayabiliyorsunuz. Ama HEPA filtreyi yıkamanızı önermem. Çünkü gözenekleri şişip işlevini yerine getirmeyebiliyor. Ve bunları yıkadıktan sonra mutlaka ve mutlaka yirmi dört saat en az kurumasını beklemeniz gerekiyor takmadan önce. Aynı şekilde bu siklon bölümünü de yıkayabiliyorsunuz su altında. Bu bütün parçalar su altında yıkanması gerekiyor. Herhangi bir bulaşık makinesi veya çamaşır makinesinde kesinlikle yıkamayın. Yine bunu yıkadıktan sonra en az yirmi dört saat kurumasını beklemeniz gerekiyor. Daha sonrasında takıp kullanabilirsiniz.
Buradaki dar alan başlığı da bu şekilde. Bu bölümden fırçasını isterseniz kullanabilirsiniz ya da kullanmaya gerek duymadığınız zamanlarda geriye çekerek bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu küçük alan başlığı da yine aynı şekilde çalışıyor. Buradaki bölüme basıp ileri ittiğinizde fırçasıyla birlikte kullanabiliyorsunuz. İstemediğiniz zamanlarda geriye çekerek bu bölümü kullanabiliyorsunuz. Bu mite başlığı. Mite başlığında gördüğünüz gibi bu şekilde bir fırça mevcut. Bu fırçayı da çıkartıp su altında yıkayabiliyorsunuz. Çıkarmak için buradaki bölümde gördüğünüz gibi bir bozuk para yardımıyla çevirerek, buradan da ittirerek bu bölümü çıkartabiliyorsunuz ve su altında yıkayıp yine kullanmadan önce yirmi dört saat kurumasını beklemeniz gerekiyor. Kuruduktan sonra da yine aynı şekilde buraya takıp şuradaki bölüme yerleştirip şöyle çevirerek kilitliyorsunuz. Bu da sert zemin başlığımız. Bu başlık parke veya seramik yüzeylerde kullanılabilir. Bu bölümün üstünde bir motor mevcut. Yine aynı şekilde mite başlığında da öyle. Siz makineyi çalıştırdığınızda bu rulo kendisi dönüyor otomatik olarak. Ve buradan kirleri içeri çekiyor. Bu ruloyu da çıkartıp temizleyebiliyorsunuz. Şurada bir gördüğünüz gibi mekanizma var. Bunu çektiğiniz zaman burası açılıyor. Ve şuradan tutarak ruloyu kolayca çıkartabiliyorsunuz. Bu rulo yıkanmıyor. Bunun üstündeki saç, toz veya kirleri kendiniz elinizle temizleyebilirsiniz. Tekrar takmak için aynı şekilde şuradan itiyorsunuz. Bu bölümü oturtuyorsunuz ve bu kilidi kapatıyorsunuz. Gayet kolay. Ve son olarak süpürgemizin uzatma borusu. Bu boru ayarlanmıyor, sabit ama uzunluğu gayet yeterli. Bu boruya buradaki bütün başlıkları takıp uzatma işlemi yapabilirsiniz. Ya da buradaki başlıkları direkt makinenin üstüne takarak da kullanabilirsiniz. Şimdi bütün parçalara yakından baktık. Kullanımına geçmeden önce buradaki çıkardığımız filtreleri toplayalım. Buradaki kilit bölümünü yana doğru tutarak çeviriyorum. Bunu da üst bölüme oturtarak yine çevirerek kilitliyorum. Ve bu şekilde makinemizi topluyoruz. Buradaki başlıkları da gösterelim. Şu şekilde taktığınız zaman bu klik sesini duyduğunuzda yerine oturmuş oluyor. Ve bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Çıkartmak için de buradaki tuşa basarak çekiyorsunuz. Hiçbir zorluk yaşamadan takıp çıkartabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde bu şekilde takıyorsunuz. Basarak çıkartabiliyorsunuz.
Boruyu da bu şekilde takarak yine buradan ucuna takarak uzatabiliyorsunuz. Tekrar tuşa basarak bu parçaları ayırabiliyorsunuz. Kullanımı gayet kolay ve basit. Hiçbir zorluk yaşamadan takma çıkarma işlemlerini yapabilirsiniz. Şimdi gelin ürünün kullanımına geçelim ve performansına bakalım.
Süpürmeyi tamamladık. Umarım bu test size cihazla ilgili bir fikir vermiştir. Özellikle koltuğu süpürdükten sonra çıkan toz ve kuma bakınca gayet başarılı bir performans çıkardığını söyleyebiliriz. Kullanımı da kolay, hafif, ergonomik ve istediğiniz yöne rahatça hareket ettirebiliyorsunuz. Fiyatı da rakiplerine göre uygun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.